Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.
Sevgili seyirciler, Tümosan Pazarlama Müdürü Onur Koca'yla yayınımıza devam ediyoruz İzmir Agro Expo Fuarı'ndan. Onur Bey, Tümosan'ın çiftçi için, üretici için neden önemli olduğunu anlatıyordunuz. Buyurun, kaldığınız yerden devam edin.
Evet. Tümosan Motor ve Traktör Sanayi AŞ 1976 yılında kurulan bir firma. Rahmetli merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın kurduğu, devlet iştiraki olarak kurulan bir firma. Biz 81 yılından itibaren motor, 84 yılından itibaren de traktör üretimine gönül vermiş bir firmayız. Bunun akabinde Tümosan neler yaptı? Özelleştirme sonrası kendi yerli motorunun geliştirilmesi, traktör serilerinin arttırılması, dizel ve elektrikli forkliftlerin ürün gamına katılması, jeneratörün ürün gamına katılması, askeri araç üretimi, askeri araçların belirli güç sistemlerinin üretimi olmak üzere ürün gamını genişletmeye devam ediyor ve tüm sektörlerde gerek devlet yardımı, gerek müşterilere yardım etmek amacıyla, destek sağlamak amacıyla kendi know-how'ını, kendi gücünü yaratabilen bir firma olmaya devam ediyor ki bu da Tümosan'ın Türkiye'ye katma değer sağlayan bir firma olmasını sağlıyor.
2024 yılı nasıl geçti sizin açınızdan? Pazarda ne tip değişiklikler oldu?
Bir tarım fuarındayız. Tarım fuarı deyince tabii traktör ve tarım makineleri ve diğer ürünler. Biz ana ürün olarak ciromuzun da %95'e yakınını traktörden elde eden bir firmayız. Traktör sektörü 2024 yılında tabii 2023 yılına göre değerlendirmek, kıyaslamak lazım. 80 bin seviyelerinden 65 bin adet seviyelerine geldi. Bu bize gösteriyor ki %20 civarında bir pazar gerilemesi yaşadık. Ama şu noktada olumlu olaylar oldu. Tabii pandemiden gelen süreçte biraz daha enerjimizi kendimizde tutuyorduk. Bu sefer artık 2024 yılı itibariyle bütün paydaşlarımız ve firmalar enerjisini artık dışa vurarak, müşterinin ayağına tekrar gitmeye başlayarak, müşterilerle tekrar buluşarak her yerde olmak üzere enerjisini dışa vuruyor. Bu güzel bir adım ve bunu vurmaya da devam etmeliyiz. Bunun amacı, bu noktada da Tümosan akabinde neler yapıyor diye sorarsanız, Tümosan 2025 yılı itibariyle artık zorunlu hale de gelen Stage 5 emisyon seviyesine sahip traktörlerinin tüm sertifikalarını almış durumda. Seri üretime başlamış durumda. Tüm seriyi tamamlamaya yönelik de çalışmalarını sergiliyor. Bunun akabinde tabii ki her şirketin olduğu gibi Tümosan'ın da kısa, orta ve uzun vadeli stratejileri var. Kısa vadede şu an itibariyle tüm ürün gamımızı 65 beygir gücüne kadar 3 silindirli, 125 beygir gücüne kadar 4 silindirli olmak üzere tüm ürün gamımızı yeni ürünlerimizde, yeni traktör serilerimizde de sağlayacağız. Orta vadede ise şu an itibariyle yeni serilerle beraber 145 beygir üzerine çıkmayı planlıyoruz. Uzun vadede ise artık 6 silindirli dizel motorlarımızla, kendi motorlarımızla tekrar beraber 215 beygir gücüne kadar çıkacak ve tüm ürün gamını 45 beygirin altında da ürünleri ekleyerek tamamlamış olacağız. Burada değer ne? Değer tüm segmentlerde müşteriye ulaşabilmek, müşterilerimize bir ürün yerli ve milli olarak sunabilmek.
Evet.
Neden? Çünkü Tümosan Motor ve Traktör Sanayi AŞ %94'ün üzerinde yerli üretim yapan, kendi 150'ye yakın Ar-Ge departmanında mühendisleriyle beraber kendi geliştirmelerini sağlayan, tekrar tekrar etmek gerekirse katma değer sağlayan bir firma.
Evet. 2024 yılında pazarda daralma yaşadık dediniz ki birçok sektörde zaten benzeri bir durum var. 2025 yılına o yüzden bu kaybı tamamlama hedefiyle bir kere başlıyorsunuz. Onu anlıyorum ve artırmak. O yüzden de 2025'e hızlı bir giriş yaptınız. Şubat etkinliklerinizin çok yoğun olduğunu duydum.
Evet.
Nasıl etkinlikler var Şubat'ta?
8 Şubat itibariyle İzmir Tarım Fuarı'nı bitiriyoruz öncelikle. Önceliğimiz burası. Daha sonrasında 10-12 Şubat tarihlerinde yetkili servislerimizde bir iletişim zirvesi planlıyoruz yıllık gerçekleştirdiğimiz. Orada kurumsal kimlik çalışmalarından ana verilere, tüm gelecek kısa, orta, uzun vadeli stratejilerin planlanması, gerekli önerilerin, geliştirmelerin alınması ve akabinde tüm stratejiyi ortaya koymayı amaçlıyoruz. Ve akabinde hemen arkasından Aydın Tarım Fuarımız başlıyor. Ege bölgesinin ikinci önemli fuarı diyebiliriz. Aydın Tarım Fuarı'ndan sonra akabinde Kıbrıs'a geçiyoruz. Bayilerimizle iletişim zirvemizi gerçekleştireceğiz. Yine aynı konular üzerinden daha da genişleterek Tümosan ne kadar müşteriye yakın olacağı konuşacağız. Müşteri hizmetlerinden yine kurumsal kimliğe kadar tüm konulara değineceğiz. Onun akabinde de hızlı bir süreç aynı hafta içerisinde Gaziantep, Denizli, Kayseri ve diğer fuarlarımızı tamamlayarak süreci sonlandıracağız ve akabinde de Ramazan'a geçiş sağlayacağız. Ramazan'dan sonra da hızlıca Türkiye'nin en büyük fuarlarından biri olan Konya Tarım Fuarı'nda 8-12 Nisan tarihleri arasında yeni traktör serilerimizle, müşterilerimizle lansmanları ve ilk kez görücüye çıkaracağımız traktörleri sergileyeceğiz.
Evet, yoğun bir takvim.
Evet.
Konya Fuarı'na kadar. Konya Fuarı'ndan sonrası da var eminim ama bu ilk yarı aslında.
Evet.
Yeni ürünleri de Lansmanı yapacağız, tanıtacağız dediniz. Hani biraz tüyo verebilir misiniz? Sürpriz mi olacak?
Yani sürpriz tabii traktörü görmek. Bizim müşterimizin ve bizlerin şöyle bir algısı var. Traktöre dokunacaksınız, dokunduktan sonra satın alacaksınız.
Ha.
Biz anlatsak da hiçbir kaidesi aslında müşteri nezdinde yok diyebiliriz. Gerçek dokunmayı yaşamak lazım.
Yaşamak lazım diyorsun. <laughs>
8-12 Nisan tarihleri arasında yaşayacaklar ama akabinde şunu söylemek gerekebilir. Yeni seriler 125 beygir gücüne kadar olacak traktör serimiz ve traktör modellerimizde yeni Stage 3A'dan Stage 5 seviyesine geçen, emisyon seviyesine geçen traktörlerimizde ve var olan traktörlerimizde müşterilerimize buluşacağız. Fuara özel tüm çalışmaları sergiledik ve müşterilerimize yine en yüksek kalitede, en uygun fiyatlı şekilde ürünlerimizi sunacağımıza inanıyorum.
Peki buradaki fuarda hangi ürünler öne çıkıyor?
Şöyle, şu an itibariyle İzmir Tarım Fuarı'nda söylediğim gibi dizel ve marin motorlar, Ege bölgesi olduğu için marin motorlarımızı da sergiliyoruz.
Evet.
Akabinde taşınabilir romorklu jeneratörlerimiz bulunuyor ve 3 ve 4 silindirli olmak üzere 48 beygirden 105 beygir gücüne kadar bahçe ve tarla olmak üzere tarla traktörlerinde de gölgelikli ve kabinli tüm traktör serilerimizi klasik ve kompozit seri olmak üzere sunuyoruz.
İlgi nasıl bu fuarda traktörlere?
İlgi güzel, ilgi gün geçtikçe artıyor ve artmaya da devam edecek. Tüm tabii çiftçilerimizi, ziyaretçilerimizi, tüm sektörel paydaşlarımızı standımızda ağırlamaktan, bilgi paylaşmaktan çok memnunuz. 6 adet traktör bayimizle, 6 traktör bayimizle katılıyoruz ve akabinde bir de yedek parça bayimiz var.
Hmm.
Tüm bayi paydaşlarımız çevre illerden de bizlere katılıyorlar destek olmak için ve aynı zamanda tabii ki yetkili servislerimiz. Yetkili servislerimiz özellikle müşteri hizmetleri noktasında en önemli, en katma değerli işleri de yaptıkları için onların bize bu noktada destek olması, desteklerini esirgememesi, biz de aynı paydaşı taşımaları çok önemli. Hep birlikte tüm müşterilerimize en yüksek müşteri kalitesini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Bu fuarlardan aslında 2025 perspektifini de çiziyor olmalısınız. Yani bir anlama, hani önünüzdeki yol haritasına şöyle daha da aydınlatan günler oluyor bu fuar günleri. Geçen sene hani daralma var dediniz pazarda.
Evet.
Bu sene için öngörünüz nedir?
Şöyle
Bu fuar bize ne anlatıyor mesela bu anlamda?
Tümosan hiçbir zaman yıkıcı program yapmaz. Her zaman Türkiye'nin lehine yapıcı olmaya çalışan bir yapıdadır.
Hı hı.
Evet, Türkiye pazarı %20'ye yakın gerilemiş olabilir. Belirli sektörel veya sektör dışı problemler yaşanıyor olabilir. Ama bunların çözümleri adım adım, ay ay ve gün gün gerçekleşiyor olacaktır. Ve biz en kötü ihtimalle geçtiğimiz yıldaki pazarı yakalayacağımıza inanıyoruz.
Tabii her bir pazar düşüşü ya da her bir pazar artışı bize ilerisi için bir gösterge. Biz neyi yanlış yapıyoruz, neyi doğru yapıyoruz ya da ne yapmalıyızı her şekilde tüm firmalara adım adım aslında müşterinin ta kendisi anlatıyor. Biz de bunlara göre aksiyonlarımızı almaya gayret gösteriyoruz. Yapıcı olmaya her gün devam ediyoruz.
Evet, peki biz de size iyi fuarlar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için de.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi seyirler.
Sevgili seyirciler, Tümosan Pazarlama Müdürü Onur Koca ile yayınımızı yaptık. Agro TV'de özel yayınlar devam edecek. İkinci gün dedik, artık bitmeye yakın ikinci gün. Yarın üçüncü günde yine özel yayınlarımızın özel konuklarla devam edeceğinin bilgisini de şimdiden paylaşayım. Fuarın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Kısa bir ara diyelim. Devamında görüşmek üzere.
Kalite ve güvenden ödün vermeyen Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.
Agro TV'yi telefonunuza yükleyin, tarıma dair.